Herkese selamlar. Şimdi benim düştüğüm hataya siz düşmeyin diye ben size birazcık bilgi vereceğim. Dün şimdi Amerikan Konsolosluğu'nun sitesine girdim. Hatta video izleyerek ilerleyeyim, yanlış yapmayayım diye siteye girdim. Adımları izleye izleye devam ettim. Daha sonra beni ödeme sayfasına yönlendirdi. Orada ödeme sayfasına girdiğinizde toplu şeyler var, ülkeler var. İşte şu bölge, bu bölge, Avrupa falan. Ee, Avrupa kısmına Türkiye yerleştirmişler. Ben de şaşırdım. Vay be dedim, güzel, Avrupa'ya en azından Türkiye'yi sokmuşlar. Ama Türkiye yazıyor. Türkiye görür görmez girdim. Sonra oradaki ödeme bilgilerini doldurdum. Orada bilgi istedi. İşte form bilgileri. B bir, B iki kayıt numarası istediler. Onu verdim. Onu yazdıktan sonra peşine pasaport numarası, onu da verdim. Kart bilgilerimi girdim. Beni aktardı. Aktardıktan sonra oradan randevu al falan diyor. Randevu almaya çalıştım. Sonra baktım orada Türkçe İstanbul, Ankara hiçbirisi yazmıyor konsolosluk olarak. Yani şaşırdım. Allah Allah dedim. Baktım bir yer veriyor. Burası neresi falan. Lefkoşa. Kıbrıs'tan almışım. Kıbrıs kısmına yatırmışım ödemeyi. Kıbrıs kısmına yatırdığım için de Türkiye'den, Türkiye'deki iller görünmüyor. Konsolosluklar görünmüyor. Ne yapayım diye düşündüm. Acaba dedim arasam konsolosluğu yardımcı olurlar mı falan. Ama orada da bir ibare gördüm. Yatırılan ücretler devredilemez, iptal, iade olmaz falan filan gibi. Oradan da bir şüphelenmedim değil tabii. Sonra aradım konsolosluğu. Konsolosluğa durumu anlattım. Konsolosluk dedi ki ücret iadesi olmaz. Kıbrıs'a yatırdıysanız Kıbrıs'tan girmeniz lazım. E ben de konsolosluğunu arayayım dedim. Kıbrıs konsolosluğunu aradım. Bir şekilde bağlantı numarasını bulmak çok zor bu arada internetten. Ben yine aşağıya bırakırım. Belki benim gibi hataya düşenler olabilir diye aşağıya bırakacağım. Konsolosluğu aradım. Dedim böyle böyle bir durum var. Gelebilir miyim? Rezervasyon yapsam, yani randevu alsam. Olur dedi, gelebilirsiniz. Sistem izin veriyorsa dedi gelebilirsiniz dedi. Tamam o zaman dedim. Ücretin iadesi olmadığını söyledi tabii. Bu şekilde ama dedi Kıbrıs için dedi şu an boş randevu yeri yok dedi. Ben de baktığımda onu gördüm. Ne yapabilirim acaba diye. Ücret yanıyor mu peki dedim. Yani giremezsiniz, randevuya giremezsiniz. Evet yanıyor dedi. Yani böyle saçma bir duruma düştüm. Ne yapacağım bilmiyorum. Yaptığım hesaba göre şu an yani Kıbrıs'ı gezmek isterim aslında. Güzel olur, farklı olur. Bu da bahane olur. Ama şöyle de bir şey var. Kıbrıs'a maliyet hesabı yaparsam üç bin T L yapıyor yaklaşık olarak. yüz altmış dolar. üç bin T L ona verdim. Uçak biletine baktım. Git gel bin beş yüz iki bin T L civarı da o yapıyor. <laughs> Arkamdan bir tane panter geçti. Şu an şöyle bir atmosferdeyim. Ölüdeniz, Fethiye.
Böyle arkadaşlar, paraşütçü arkadaşlar var burada. Paraşütü topluyorlar. Neyse, sonuç olarak yaptığım hesaba göre aslında bir vize ücreti daha vermiş gibi olacağım ama Kıbrıs'ı görmüş olacağım. Şu an bilmiyorum, kararsızım. Acaba tekrar yatırıp Türkiye'den mi e, alsam? Ama şöyle de bir saçmalık var. Şimdi Türkiye'den almaya çalışsam bile e, ücreti yatırmadan göremiyorsun. Boş yer var mı Türkiye'de, yok mu, ne zamana verecek bilmiyorsun. Yine onda da boş yer yoksa o üç bin T L'de yanacak gibi. Neyse, anlatacaklarım bu kadar. Daha farklı sorularınız olursa Instagram'dan bana ulaşın. Instagram adresim Binyolvar. Görüşmek üzere.